Evet, küçük arkadaşım, güzel arkadaşım. Bak seninle ilgili birçok şikayetler geliyor. Berkay Karakoç, çalışmasaati.com. Bak oraya bir ofis açmışsın. Yaşın da çok genç. Ama sen kara paranın, kirli paranın, efendim zorla alınmış bir paranın veya hileyle alınmış bir paranın kasadarlığını yapıyorsun. Yani bunlar bir gün elinden alınır. Berkay, bak gencecik bir arkadaşsın. Tezgahını da kurmuşsun İstanbul Ataşehir'e. Olmaz böyle şeyler. Bak güzel bir annen var, baban var. Tamam senden büyük bir hanımın olabilir ama yine evlenmişsin. Bunlara dikkat et. Sen onun bunun maşalığını yapma. Arif Taşkaya zaten kendinden geçmiş adam. Adam dünyayı şekle sokmuş. Onun bunun parasını almış, bir daireyi onca insana satmış. Efendim arsa sahibini kandırmış. Sattığı daire sahibini kandırmış. Parasını aldığı adama dairesini vermemiş. Efendim dünyanın dört bir tarafına dağılmış kuş cülüğü gibi. Nerede olduğu da bellisiz. Yani hanımı orada, kendi orada, oğlu orada, kızı o tarafta. Ama bütün parayı da senin üstüne yapmış. Bunu tespit ettik arkadaşlar. Yani Berkay sen orada rahat duramazsın arkadaşım. Zaten telefonlarını da kapatmışsın. Yani başını kuma gömmekle efendim kurtulamazsın bundan. O paraları bırak ver sahiplerine. Herkes malını mülkünü alsın arkadaşım. Sen de kimsenin oyuncağı olma. Yani Arif Taşkaya seni kandırmış olabilir. Efendim senin gönlüne girmiş olabilir. Al sana kızımı vereyim, paramı vereyim, malımı vereyim, seni seviyorum demiş olabilir. Bunlara inanma. Arif kendinden başka kimseyi sevmez. Yani çocuğunu bile sevmez. Çünkü kendi hilesi için çocuklarını da kullanabiliyor. Berkay Karakoç, çalışmasaati.com. Bak güzel bir de tezgah kurmuşsun. Her ne kadar çalışmasa da. Ama bunu sana yedirmezler Berkay. Herkesin parasını dağıt kardeşim. Gönder adam parasını. Şimdi para Arif'in üzerinde olsa efendim işte daha kaybettiği davalardan o paralar tahsil edilecek. Ama şimdi Arif Taşkaya mahkemelik davaları kaybediyor. Biliyorsun Türk hukuk sisteminde paran varsa ödersin, paran yoksa ödemezsin. Para nerede? Efendim işte küçük damat adı Berkay'da. Sende olduğunu herkes biliyor. Yani Arif'in yanında çalışan bekçi bile biliyor. Paranın sende olduğunu. Berkay seni harcıyorlar kardeşim. Berkay Karakoç. Oraya gidip İstanbul Büyükşehir ben burada kaybolurum zannetme. Seni bulurlar. Adresler burada. Ataşehir dediğin nedir ki? Bir avuç yer.